Dur, durduralım. Evet arkadaşlar, Nemrut Krater Gölü'nün içine inmiş bulunmaktayız. Şu an küçük gölü gören hakim bir tepede bulunuyorum. Manzaramız şahane. Geldiğimiz yol şu karşıdaki yol, şu şekilde geldik. Yol üzerinde yine ağaçların oluşturduğu güzel bir manzara vardı. Hava yağmurlu, az önce yağmur yağdı. Şu anda sesini duymaktasınız, gök gürlüyor. Umarım videomuzu çekene kadar, buraları gezip turlayana kadar yağmur yağmaz. Rahatlıkla gezip sizlere eşsiz manzaralarla buluşturabiliriz.
Evet. İçeride de yağmura yakalandık. Fatih yukarıda video çekmeye gitmişti. Video çekerken yağmur başladı. Acele acele al, ıslanacağız hadi. Yırmaya gidiyorum, yırmaya gidiyorum. Ya hak!
Evet arkadaşlar, yağmur bitti, şimdi doluya yakalandık. Doğa bütün oyunlarını oynuyor bize karşı.
Tuhaf, eğlenceli bir durumdayız. Keyifli ama. İnanılmaz keyifli. Bu nasıl dolu lan? Arabaya zarar verir bu. Hedef. İki gölün ortasındaki yüksek tepe.
İnşallah aylara denk gelmeyiz.
Gelirsek de inşallah tanıdık çıkar. <laughs>
<laughs> Evet. Ee, az önceki o kötü hava şartlarından sonra hava aniden açtı. Ve şu an güneş aşırı derecede yakıyor. Bugün doğa bütün kozlarını bize karşı oynadı. Ama biz ne yaptık? Yılmadık.
Yılmadık.
<laughs> Bugün Tekin aramızda yok. Tekin Gazi. Buradan buradan Tekin'e selam olsun.
Selam gönderiyorum. Gelmediği için üzülmüş gibi yapıyoruz.
Aa, çok üzüldük var ya. Allah'ım, ağlayacağız şimdi. Tekin geçen küçük bir sakatlık yaşadı. O kadar dağ, bayır, tepe çıktık. Adama hiçbir şey olmadı. Geçen gün okulda çocuklarla top oynarken topa basmış, <laughs> ayağını burkmuş. Şu an ayağı alçıda. Kendisi e, dinleniyor evde. Biz de onun yokluğunda Tekinciğimi iade ediyoruz. Senin yerine de geliyoruz dostum.
Her an ayı çıkabilir.
Ben korkuyorum lan.
Genel olarak buralarda olduğu söyleniyor.
Oğlum valla korkuyorum, gel boş ver.
Gel gel abi, tepeye çıktıktan şurada zaten bir tane şey vardı. İn gibi bir şey vardı.
Ya boş ver, ben gelmiyorum, valla korkuyorum.
Oradan gelmeyeceğiz. Şuradan çıkarız gel. Biz inerken oradan değil, çıkarken şuradan bir yerden çıkarız.
An itibariyle tepedeyiz. İki gölü gören bir yükseklik var. Bir tepe daha var. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Daha güzel bir manzarayı size gösterebilmek için. Az önce Ilık Göl'ün yanından geçtik. Ilık Göl manzarasını gördünüz. Şu an Ilık.
Ilık göl mü, ılık göl mü arkadaş?
Şu arkamızdaki Ilık Göl. Şunun hemen arkasında, şu tepenin hemen arkasında da Soğuk Göl var.
Onları sonra söyleriz ya orada. Tepede söyleriz.
İnşallah ayı çıkmaz. Ben korkuyorum vallahi ya. <laughs> Oğlum ayı sonuçta. Şakaya gelmez bu işler.
Ara ara da sesleri dinliyorum. Olağanüstü bir durum var mı diye. Mes
La ben ayılardan çok korkuyorum.
Mesut'cum, montun hayırlı olsun.
Heh. Sağ ol kardeşim.
Çarpmışsın benden.
Çarparım.
Ben soğukta, yağmurda ıslanarak.
Sen fedakar bir arkadaşsın. Arkadaşlar ayı inlerinden geçiyoruz. Ayılar kış uykusuna burada yatıyormuş. Öyle dediler.
Arkadaşlar bulunduğumuz tepenin etrafında iki üç yerde ayı ini var. İnşallah karşımıza çıkmaz. Yaz ayları şu an uyanıktı zaten. Gezmeye gitmişlerdir diye umuyoruz. Yorulduk biraz, kusura bakmayın. Nefes nefese kalıyoruz. Yalnız birazdan şahane bir manzara çıkacak karşımıza. Evet, Ilık Gölü görüyoruz. İlk defa insan yapısı oluşturuldu bu sene. Küçük bir bina yaptılar. Banyosu, tuvaleti gerekli miydi? Tartışılır. Bir yönden de gerekliydi.
Bununla kalsa yeter.
Sonuçta insanlar tabi tabi
Yani bununla kalsa bence bu gerekli.
ben de gerekli olduğunu düşünüyorum.
Çünkü insanlar buraya artık yavaştan tanınmaya başladı. Sürekli geliyorlar. Burada ister istemez ihtiyaçları doğrultusunda böyle şeyler gerekiyor.
İnsanların ihtiyaçları doğuyor.
Umarım bununla sınırlı kalır. Bunun ötesinde yapılaşma buranın doğallığına, O el değmemiş olan tarafına zarar verir. Burayı zaten güzel yapan bu el değmemiş olması.
Aynen, bakir kalmış olması buranın en önemli özelliği.
İnşallah ayıya yakalamaz bizi.
Çok az kaldı Mesut. Şu an yakaladı yakaladı. Zirveye geldik sayılır. Ayı ne taraftan geliyorsa biz öteki taraftan gidiyoruz, tamam mı?
Oğlum ne bileyim ya.
Tek kuralımız o. Evet, buraya nasıl çıkacağız ha? Islak taşlar kayıyor. Geldik ve Büyük Göl. Diğer adı Soğuk Göl. Arkadaşlar Büyük Göl'ün manzarası, rengi masmavi, turkuaza çalıyor zaman zaman. Zaman zaman koyu mavi. Aynı kraterin içinde olmasına rağmen Küçük Göl yemyeşil görünüyor. Şu an az önce dolu yağdığı için suyu biraz bulandırdı, rengi değişti ama normaldeki rengi gördüğünüz ağacın yapraklarının rengiyle aşağı yukarı aynı.
Baba baksana orada bak bak şey getirmişler.
Evet, jet ski getirmişler. İlk defa gördüm ben de. Arkadaşlar bulunduğumuz kraterin çevre uzunluğu, yani o dairenin çevre uzunluğu otuz beş kilometre. Yürüyenler var. Biz de yürümeyi amaçladık, düşündük. Fakat pek zamanımız kalmadı açıkçası. İnşallah önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki zamanlarda kraterin çevresini, otuz beş kilometrelik kraterin çevresini dolaşmayı amaçlıyoruz.
Çıktığımız tepeden aşağıya doğru iniyoruz. İniş biraz zorlayacak gibi. Çünkü hem taşlar çok gevşek. Adım attığımız gibi şu şekilde yerinde durmuyor. Hem de az önce yağmur yağdı. Yağan yağmurdan dolayı taşlar kaygan. Sağ salim bir şekilde inşallah aşağıya ineriz.
Şu manzarayı da şu şekilde göstermek istiyorum. Zirveden aşağıya doğru iniyoruz. Gerçi çok da zirve sayılmaz. Bulunduğumuz yerin zirvesi diyelim buraya. Oradan aşağıya doğru iniyoruz. Taşlar çok sağlam değil, dikkatli olmak lazım. Fatih bu işleri iyi bildiği için. Aynen. Bir de bitkileri de çok iyi tanıyor. Az önce bütün bitkilerin adını bana saydı. <laughs> Mesela kekiğe nane dedi. Naneye kekik dedi.
Bizde doğru bilgi yok.
<laughs>
Verdiğimiz bütün bilgiler şüphelidir.
Arkadaşlar şaka yapıyor. Bütün bilgiler doğrudur. Bizde yalan yok.
Atı eşek diye tanıttığımız olmuştur.
Eşeğe at dediğimiz de olmuştur.
Taşı yosun diye. Biz doğru bilgiye inanmayan, doğru bilgiye ulaşılamayacağını düşünen felsefi bir bakışa sahibiz.
Belki de doğrunun ta kendisidir bu.
Evet. Yaptığımız gevezelikten başka bir şey değil ama keyifli olan her şey bizim için doğrudur.
Adamsın.
Hadi. Evet, Nemrut Kalderası'nın içindeki Ilık Göl'deyiz şu an. Ilık Göl bir nokta iki kilometre kare alana sahip. Aynı zamanda en derin yeri ise on bir metre civarındadır. Bu gölün içinden bazı yerlerinden sıcak su çıkmaktadır. Dolayısıyla yaz kış sıcak olan bir göldür. Yaz aylarında altmış derece, kış aylarında ise kırk derece civarındadır gölün sıcaklığı. Suyun içindeki minerallerden dolayı bazı hastalıklara iyi geldiği söylenmektedir.
Arkadaşlar şimdi de Büyük Göl'deyiz. Diğer adı da Soğuk Göl olarak geçmekte. Bura Ilık Göl'den yaklaşık on kat daha büyük bir alana sahip. Alanı şu şekilde görüyorsunuz. Ayrıca bu büyük gölün en derin noktasının yüz yetmiş beş metre olduğu söyleniyor. Bir de e, bura dünyanın en büyük krater gölleri arasında yer almakta. Türkiye'nin de en büyük krater gölü özelliğine sahip. Şu şekilde Büyük Gölü de sizlere gösterelim. Arkadaşlar bugün de kuru ekmeğe talip.
Her yere yürüyünce yanımıza yiyecek getiremiyoruz maalesef.
Maalesef arkadaşlar.
Sandviçlerle idare ediyoruz.
Paramız başkasına da yetmiyor. Fazlasına da paramız yetmiyor. <laughs> Ama güzel.
Çok güzel, çok güzel. Ama hava açtı ya, mükemmel oldu ha.
Ha.
Karadeniz havası ya.
Yok bu bugün o baştaki e, o doluya tutulmasaydık çok sıkıntı olmayacak da.
Başta rüzgar nasıl büyük vardı lan?
Hmm. Bana kalsaydı ben geri dönecektim.
Ben biraz da yağmur yaşamak istiyorum ya. O yağmuru, sıkıntıyı. Bazen zor anlar yaşamak da keyifli oluyor.
Ama bak bu gerçekten güzel. Hem hafif, hem doyurucu, hem lezzetli.
İçindeki peynir çok lezzetli.
Ve bu
Krem peyniri gibi bir şey.
burada hemen üçgen peynir var ya.
Onun büyüğü.
Aynen. Ama bence içinde kaşar peyniri de var.
Valla. Şuradan bir farklı aşağı şuradan çıksak.
Zirveye.
Ha.
Güzel olur.
Ne yaptın?
Çantada.
Bade dizerekten, tilki dizerekten. Neydi onun devamı?
Arkadaş sanatçı olmak için bunu yapıyor. Belki bu şekilde keşfederler diye. Ama Fatih'im senden ve benden olmaz. Hadi <laughs> Tekin'in biraz da gideri var da.
Konuşmadığımız sürece <laughs> gayet iyiyiz.
Belki de belki de şarkılarımızdan dolayı videolarımız izlenmiyordur.
Olabilir.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Amin.